Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Evet. IPTs and the IPT environment make it very clear that those problems must be fixed, and the IPT way of doing business is almost universally accepted in industry today. Şimdi IPTs burada neydi? Integrated Product Teams takımları ve bu işte Integrated Product burada design'dı, değil mi? Yok, Development. Aynen, Integrated Product Development. Onu da unutmayalım. Environment. Make it very clear. Bunu çok fazla netleştiriyor. Neyi netleştiriyor? Burada onu söylüyor. İşte bu birleşik entegre ürün takımları ve entegre ürün geliştirme ortamı şunu netleştiriyor. Neyi netleştiriyor? Those problems must be fixed. O problemlerin düzeltilmesi gerektiğini ve hatta bunu netleştiriyor. Daha sonra ve bu işte entegre edilmiş ürün takımlarının iş yapma şekli diyebiliriz buraya. Is almost, neredeyse evrensel olarak kabul ediliyor. Bugün endüstride işte bu takımın iş yapma şekli neredeyse evrensel olarak kabul ediliyor olarak burayı çevirebiliriz. Buraya bakalım. Kelly Johnson, the legendary leader of the Lockheed Skunk Works, who developed such a revolutionary aircraft as the F-104 and SR-71 or 71, was a firm advocate of a strong but small project office, emphasizing the authority of the project manager and team to get the job done without micromanagement from above. Şu micro management from above diğer tarafta da geçmişti. Çok ilginç. Ben yukarıdaki mikro yönetim olarak yine çevirebiliriz burayı. Bir oraya gelelim. Böyle bir kalıp var sanırım. O da olabilir, bilmiyorum. Şimdi Kelly Jensen kimmiş bu? İki virgül arasında bunu açıklıyor. Sonra who diyor, bir daha açıklıyor. Bu tarz kalıplar yani iki defa burada açıklamış. İlk açıklamasına Legendary Leader, efsanevi lideri, yöneticisi de diyebiliriz. Başındaki kişi neyin? Lockheed'in. The Skunk Works. Skunk Works adın işleri var sanırım. Skunk'ın bir de mahvetmek gibi bir anlamı da var. Ama burada bir özel isim. İşte Lockheed firmasının efsanevi lideri. Daha sonra başka kimmiş? Who develop. <clears throat> Bir şey geliştiren adam. Such Revolutionary aircraft as the. İşte burada F-104 ve SR-71 gibi efsanevi hava aracını, yani bu tür efsanevi hava aracını, uçağı geliştiren kişi Kelly Johnson. Sonra burada was a firm advocate. Sonra yine tekrar şeye, Kelly Johnson'a geliyor. Bak, hem burayla açıklamış Kelly Johnson'ı. Bu birinci açıklama, ikinci açıklama buraya kadar. Bu da Kelly Johnson'a gönderme yapıyor. Sonra şurayı görme. Burası devam ediyor. Yine Kelly Johnson was a firm advocate of a strong but small project office. Was a firm advocate, burada advocate savunmak anlamı falan da var. Burada firm advocate savunucusu diyebiliriz burada. Şirket savunucusu. Neyin? A strong but small project office. Güçlü ama küçük proje ofisinin firma savunucusu. Yandaş gibi bir anlamı falan da var. Hani avukat da diyebiliriz advocate'e. Firma avukatıymış. Sonra bu da emphasizing, vurgulayan nasıl bir proje? Buraya gönderme yapıyor. The authority of the project manager. Proje yöneticisinin otoritesine ve yönetimin otoritesine vurgu yapan ve team to get, yine takıma vurguluyor. Ne yapması için, ne için? To get the job done. İşi tamamlanması için. Without, bir şey olmadan. Micromanagement from above. Bu yukarıdaki mikro yönetim olmadan işin tamamlanması için takıma vurgu yapan işte efsanevi bir, işte Lockheed'in efsanevi lideri, ondan sonra işte F-104 SR-71 gibi devrim niteliğindeki hava araçlarını geliştiren kişi. Bunların hepsi Kelly Johnson'a vurgu yapıyor. Yani orayı anlatıyor. Bu şekilde çevirdik. Yine farklı düşünüyorsanız özellikle şu micromanagement from above. Ya ben üst kademe olarak algıladım. Ve biz yukarıda micromanagement bir kere geçti. Onda da yine micromanagement from above gördük. Hani yukarıda daha öncelerinde micromanagement ile ilgili böyle ayrıntılı bir bölüm olsa, oraya gönderme yapsa anlayacağım. Öyle bir şey de yoktu. Dediğim gibi farklı düşünüyorsanız, bir bilginiz varsa yazarsanız tartışırız orada. However, Johnson warns there is a tendency today, which I hate to see, toward design by committee reviews and recommendations, conferences and consultations by those not directly doing the job. Şimdi however, ama Johnson, işte yine Kelly Johnson, warn, uyarmak demek. Uyarıyor. Şurada tırnak içerisinde yazmış zaten uyardığı şeyi.
Hatta şuraya kadar. Bununla uyarıyor. There is a tendency today. Bugün bir tendency, eğilim demek. Eğilim var. Hangi eğilim? Which I hate to see. Görmekten nefret ettiğim, görmek istemediğim bir eğilim varmış. Neymiş bu? Toward. Tendency toward design diyebiliriz. Yani tasarıma yönelik bir eğilim var. Kim tarafından? Committee reviews. Burada komite gözden geçirmeleri diyebiliriz. Özel bir anlamı var mı teknik? Tam bilmiyorum. Recommendation, öneriler. Conferences and consultations. Böyle konferanslar ve consult da şey demek, danışmak demek. Yani danışmalar, istişareler diyebiliriz. Kim tarafından? Ya bunlar tarafından tasarıma yönelik bir eğilim var. Bir de by var. Bu da şey, those'dan kastı insanlar. Not directly doing the job. Direkt işi yapmayan insanlar tarafından. Yani sektör dışındaki insanlar tarafından işte bu komite incelemeleri, öneriler, konferanslar ve danışmalar konusunda diyebiliriz. Bu alanda, bu tarafından, bunlar tarafında tasarıma yönelik bir eğilim var. Bundan da görmek istemiyor. Sonra nothing very stupid will result but nothing brilliant either. Yani burada aptalca bir şey sonuçlanmayacak ama harika bir şey de sonuçlanmayacak diyor bu konuda. Yani böyle bir eğilimin sonucu çok aptalca bir şey de olamaz, çok kötü de olamaz. Ama çok da çok da iyi de olamaz. Yani orta halli bir şey olur. And it is in the brilliant concept that a major advance is achieved. Ve it is. Yine bu it'ten kastı şey, eğilimden ziyade bir tasarım da diyebiliriz. In the brilliant concept. Ve o harika, yani harika bir konsept kavramın içerisindedir. Konseptin içerisindedir. Hangi konsept? A major advance is achieved. Ana başarı, ana gelişmenin başarıldığı, yapıldığı bir konseptin, harika bir konseptin içerisindedir. Bu konuda bir uyarısı varmış Johnson'ın. Care must be taken that an IPT doesn't substitute for or tie the hands of an experienced aircraft designer doing the layout portions of the conceptual design process. A care must be taken. İşte means we must be care, take care about this falan da genellikle görürüz. Burada güzel bir kullanım var. Care must be taken. Dikkat edilmelidir. Ne, hangi konuda? NIPT, işte Integrated Product Team, doesn't substitute. Substitute burada bir şeyin yerini almak demek. For için işte substitute for bir şeyin yerini almak veya tie the hand bir şeyin elini bağlamak. Kimin yerini alıp kimin elini bağlama konusunda biz bağlamaması konusunda dikkat etmeliyiz. An experienced aircraft designer, tecrübeli bir hava aracı tasarımcının yerine geçmek veya elini bağlama konusunda. Hangi işi yapan, doing var burada, ne yapan tecrübeli bir hava aracı tasarımcısı, doing the layout portions of the conceptual design process. Kavramsal tasarım sürecini, işleminin plan kısmını yapan tecrübeli hava aracı tasarımcısının bu IPT'nin, işte bu entegre edilmiş ürün takımının bu tarz böyle bir tecrübeli hava aracı tasarımcısının yerine geçmesini veya onun elini bağlama, yani önünü geçme, önünü kesmesinin kesmemesi konusunda biz dikkat etmeliyiz. Bir yönetici olarak, bu yöneticilere söylenmiş bir söz diyebiliriz. We don't have a team vote on whether the wing will flutter off. The best technical expert makes that judgment. Ha, burada da ona gönderme var. We don't have a team vote. Vote burada oylamak zaten. Bizim bir takım oyumuz yok. Ne üzerine yok? Whether the wing will flutter. Flutter da çırpmak demek. Yani bu kanadın çırpıp çırpmayacağına yönelik bir takım oyumuz yok. Yani kanadın nasıl olacağını takım olarak karar vermiyoruz. Ne yapıyormuş? The best technical expert, en iyi teknik uzman makes that judgment. Bu kararı veriyor. Yani yukarıdaki cümleye de gönderme yapıyor. O yüzden en iyi teknik uzmanın bu konuda dikkat etmesi gerekiyor. Yukarıdaki çevirdiğimiz cümleye dikkat etmesi gerekiyor. Bu şekilde de böyle biraz daha oturdu. Şimdi arkadaşlar 10 dakika geçti. Sonraki videoda şuradan devam ediyoruz. Haydi görüşürüz. Bay bay.